Ucundan gördüm ya. Line up oldunuz orada, bir şeyler oldu. Uf. Oy, güzel deneme, güzel deneme. Biz cidden yapamaz biz bu Rambo'su ya. Biz niye yapamıyoruz?
Ne bileyim amına koyayım. Biz onu bir yapsak var ya belki kaybettiğimiz 100 maçın 50'sini almıştık amına koyayım.
Vallahi var ya.
<clears throat> Oğlum onda bir şey yok ki.
Güzel.
İkinci zıplamada W basıyorsun.
Ya yarram yapamıyoruz işte. Allah Allah.
Gel şuraya.
Ne zaman yap?
<laughs>
Gel şuraya.
Siktir git amına koyayım <laughs> ya.
Gel gel.
Gel ben de dene, ben de dene.
Tamam gel.
Geliyorum.
Aynen, siz deneyin hadi bay bay.
<laughs>
Bak eğileceğim. Bir kere zıplayacaksın. Tamam mı? Ayağa kalkacağım.
Eğileceğim.
Diğer zıpladıktan sonra yürümeye başlayacaksın dümdüz.
Eğil. Aa, aa, aa.
<laughs>
Arası kafa gitmiyor ya.
Boşluğa sıktım benim ekranda. <laughs>
Allah Allah oğlum benim oyun mu bozuk o zaman?
Bak. Taken.
Ya. Aa, mid smoke'u kim attı acaba buraya ya?
Bombam var.
Bombo. Evet, devam ediyorum.
Ya.
Ulan pushlama diye ne yaptı lan?
Ananı sikeyim.
Ya kanka. Umut'un kılsız poposu deriz bu işe.
Ananı sikeyim senin ben. Yok canım.
Aa. Aa.
Bir de sağ tık da atmıyor ha. <laughs>
Amına koyayım.
One split, one split.
Hey. Ben mid kalayım bari amına koyayım, ne yapalım? <laughs> Du.
Tugat. <laughs>
<laughs> Arka koltukta ne yapıyordun lan? Taksiye mi bindin? Çok kötü ya. Kanka vurmazsanız ele geçiremezsin. Adam çözüyor çözüyor.
Oğlum çözüyor la da.
Ananı sikeyim. Nasıl oldu o?
Site'ı ele geçirelim. Güzel kanka, ele geçirdik.
İşte bu komediydi canım.
İyiydi, güzeldi, güzel.
Bu adamlar atmış ki amına koyayım.
Aa, şey pardon, drop alabilir miyim?
Seni bu kötülük şaka mı? Ha buyur bakalım. Sen genç adamsın. Sen AK oyna.
Oo, ne yaptın ya?
Ama vuramazsan var ya o göt deliğini bir genişletirim.
Bilerek vurmam ki.
Saydam olur artık. Bayağı vurmuşsun ya 120.
Şuraya gelsin. Kim?
Helal, nice nice. Bir eşek ben öldüm ya. Adam 2 S attı.
Ay.
Oy. Oğlum mid gelmiş hiç. Ses de mi duymadın? Amına koyduğum adamlar arkamdan geldi ya.
Duymadım kanka.
Kulaklarına sokayım o zaman.
Çok kötü canım, çok kötü. Adam ölmüyor. <laughs> Ya. Çok kötü.
<laughs> Hadi hadi 4'e 2.
Bomba B tarafı.
Kanka pingim çıksın tamam.
<laughs> Ne oluyor? <laughs>
<laughs> 2 ya bu.
Kamera B'ye geldi.
Tamam.
Yapma ya bunu. Şunu yapma kanka.
Buradaki adamı bekliyorum da. Gelsin iki kişi keseceğim amına koyayım.
Gelecek mi? Geldi. Amına koyayım.
Baya kötüyüm canım ya. Mola alsanıza çiş yapıp geleceğim.
Ee,
Kapıdan gittim.
Siktir araba araba. Araba araba. Reload'dayım reload'dayım. Ya.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Zaten zordu. Ama bir tane 10 EP var. Belki alırsın.
Bir de mide çıkıyoruz Umut kardeşim.
Güzel flash.
Kafa yedi o.
Kanka
Ben de kafa yiyeceğim.
kafa mı yedi Umut?
Var.
50 can kaldık.
Yaraydık.
20 can kaldık.
Two cave, two cave.
Gözümü açamıyorum.
Ananı sikeyim HS'yi ölsene ya. Lover. Nereye gitti oğlum onun silahı? Amına koyayım. Oho.
<laughs> Ya inanılmaz ya.
<laughs>
Sigarayı bırak, hayatı bırakma.
Kur. Ben seni koruyorum. Kur kur.
Bomba sende oğlum.
Kimin oğlum bomba? Ha.
Bomb behind.
<laughs> Kendimle konuşuyorum ya.
Main.
<laughs>
Coming main.
Arada adam vuruyor, arada vuruyor. Ama götü baymaya geliyor. Dur bakayım.
Vurdum salağa. Aa.
<laughs> Bayıldın amına koyduğum.
<laughs>
Tek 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 tek.
Amına.
Tek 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 tek.
Avradını s**eyim ya. Lower bir can. Sakin ol Beymen.
Kötü söz konuşma.
Arkandan kötü söz söylettirme.
<laughs>
<laughs>
Aşağılık bir adam.
Hadi lan kapı arkasında mısın lan? Neredesin?
Bombacının arkadaş grubu belli canım.
<laughs>
Seri.
Arkadaş grubu şey rehberi karga olan burnu boktan çıkmazmış.
Nice nice.
41 vurmuş o bomba adama.
Çok iyiydi ya o.
Fena taktik canım. <laughs>
Ha?
Ben bile yedim.
<laughs> <laughs> Bana koyayım tekleme mi? Oldu.
Nice one. 59 vurmuşuz, 40 vurmuşuz, 40.
Olmuyor yani, yapacak bir şey yok.
5. Boyuttan geldi canım.
Beşinci boy.
<clears throat>
Bu sefer bomba atmayacağım, rush gelecek.
Ay.
Bana koduklarını bilmiyor muyum ya?
Nice man. Geri gir.
Bilmiyor muyum ya?
Let's go be guys.
Site var mı ya? A site.
Maybe connect.
Amına kodumun çocuğu.
Amına koyayım çocuğu.
Oh oh.
Aha yapma lan.
Eh eh. Bak lan. Orospu.